Ellerimizi kızıştırarak başlayalım. Elleri kızıştırırken göğüs kafesinin açık olduğuna emin ol. Ayaklar kalça genişliğinde birbirine paralel. Nefes alırken yukarıya yüksel. Nefes verirken aşağıya. Nefes alırken ayaklarından güç alarak yukarıya doğru yüksel. Bir an ittir avuçlarını. Nefes verirken boyun uzun aşağıya. Her nefes alış bir kutlama hali. Her nefes veriş bir şükran hali. Nefes alırken göğüs kafesi yukarıya, bel ince. Nefes verirken boyun uzun aşağı doğru. İki tane daha yapalım. Nefeslerle yukarıya yüksel. Nefes verirken aşağıya. Yukarıdayken tut ve bu enerjiyi göğüs kafesine doğru indir. Elleri kenetleyelim. Sağ avuç boğaza gelecek şekilde. Hafif de çek bunları. Dirsek, sol dirsek, sonra sağ dirsek. Yukarıya doğru gidiyor. Soldan nefes al, sağdan ver. Önce yavaş başla. Ayaklardan güç alarak bel ince, göğüs kafesi her seferinde biraz daha yukarıya gitsin. Bu hareketi kuyruk sokumuna kadar hisset. Gözün karşıda bir noktada olsun. Drishti o noktayla alışveriş halinde. Kendine göre bir ritim tuttur. Baş oynamıyor. Biraz daha gidelim. Derin derin nefesler. Yeterli. Derin nefes al, nefes ver. Derin nefes al, nefes ver. Gözler kapalı, avuçlar karşıya bakıyor. Hareketin etkisini hisset, demlenme hali. Bu hareketsizlik hali, bedeni tarama hali, hareket kadar, hareketin kendisi kadar önemli.
Elleri bele koyalım. Başı aşağı düşür. Başı sağ omuza düşür. Arkadan sol omzuna doğru gel ve bir turu tamamla. Bunu mümkün olduğu kadar yavaş, her bir açıyı hissede hissede başı döndür. Ayaklardan güç al, göğüs kafesi yukarıya doğru. O hiç gidilmemiş yerleri keşfedecek şekilde. Son turdayız. Baş öne geldikten sonra öbür tarafa geç. Omurların arasını aça aça. Gayet özenli, yavaş. Herhangi bir sorun varsa oraya da yine git ama özenli bir şekilde. Sesler geliyorsa bu hareketleri yaptıkça o sesler azalacaktır. Son turdayız. Yeterli. Başı önde bitirelim. Şimdi elleri güçlü bir şekilde belde, başı olduğu gibi yana düşürüyoruz. Gövdeyi de düşürüyoruz. Soldan nefes alıp sağdan verecek şekilde. Kendinize göre bir tempo tutturun. Bunu uzun bir süre yapacak şekilde enerjini ayarla. Biraz daha devam edelim.
Yeterli. Dağ pozuna gelelim. Avuçlar karşıya bakıyor. Göğüs kafesi yukarıda, gözler kapalı. Nefesinle bedenini tara, yokla. Aşağıdan yukarıya bir bak bakalım neler oluyor bedende. Ayakları altmış dereceye kadar aç. Bir tarafa doğru kolları uzat, parmaklarını uzat. Bir topuğun, ters taraftaki topuğun havada ayak parmaklarını ve köküne iyice basıyorsun. Bir taraftan öbür tarafa bir sallanma hali. Başın ellerini izliyor. Soldan alıyoruz nefesi, sağa veriyoruz. İyice bedeni döndürerek, twist halini hissederek, iyice uzanma hali, bel incelsin. Biraz daha devam edelim. Yeterli. Dağ pozuna gel. Ayaklar kalça genişliğinde, avuçlar karşıya bakıyor. Gözler kapalı. Dizlerini gevşek bırak. Çene içeride, ense yukarıda. Bu demlenme halinden sonra ayakları yine açıyoruz. Dizler hafif bükük. Kalçaları döndürüyoruz. Üç bir tarafa, üç bir tarafa. Yine gözler karşıdan odaklı. Gözünü bile kırpmayacak şekilde odaklı. Bu daireleri mümkün olduğu kadar büyük yapmaya çalış. Baş oynamasın. Omuzlar daha az oynasın. Daha çok kalçaya yoğunlaş. Son turlar bir, iki, üç. bir, iki, üç. Yeterli. Derin bir nefes al. Tut. Yumuşak bir şekilde bırak. Derin bir nefes al. Tut. Yumuşak bir şekilde bırak.
Dizlerimize yönelik bir egzersiz yapalım. Ayaklar beraber. Kalçayı düşürüyoruz aşağı doğru. Dizlerimize bakarak çok yavaş bir şekilde üç bir tarafa, üç bir tarafa dizleri döndürüyoruz. Kalçayı mümkün olduğu kadar aşağıda tutmaya çalış. Burada dizlerinde bir sorun varsa bu hareketi çok daha az yap, çok daha yavaş, çok daha yumuşak. Eklemleri bir sorun olsa bile hareketsiz bırakmamamız gerekiyor. Doktor gözetiminde muhakkak hareketlendirmemiz gerekiyor. Son turu da yapıyoruz. Yeterli. Dizlerimize masaj yapalım. Önce arkadan başlayalım. Dış tarafını, kapağı, içini, dizimizde masaj yapmadığımız yer kalmasın. Şimdi ayaklar kalça genişliğinde. Nefes alırken topukları yukarıya doğru kaldırıyoruz. Nefes verirken aşağıya. Ne kadar yavaş olursa o kadar iyi. Ayak parmakları, topuklar, dizler hep aynı hizada olsun. Topukları kaldırırken topuklar sağa ve sola kaymadan her nefes alışta topuklar yukarıya, her nefes verişte aşağıya. İki tane daha yapalım. İyice yukarıya, nefes verirken aşağı, nefes alırken yukarıya. Yeterli. Ellerimizi göğüs kafesine yaklaştıralım. Hafifçe göğüs kafesine vurma hareketi. Parmak uçlarını kullanabiliriz bunun için. Kürek kemiklerinin arkasına vuralım. Arkada belimize vuruyoruz. İyice böbreklerin üstüne, aşağıya, yukarıya çıkabildiğimiz kadar çıkalım. Güzel. Şimdi eller önden alıyor, yukarıya uzatıyor, geride bırakıyor. İyice Ellerin arasını açarak, omuzları iyice döndürerek kendinize göre bir akış yakalayın. Ayaklar sağlam. İyice bedenin üst kısmının döndüğünden, kolların öne, yukarıya ve geriye gittiğinden emin olun. İki el arası mümkün olduğu kadar açık olsun. Omuzlarımız güçleniyor. Bir twist hali. İyice uzanmalar var, esnemeler var. Bel inceliyor her seferinde. Göğüs kafesi yukarıya. Yeterli. Dağ pozuna geçelim. Gözler kapalı. Derin iki tane nefes al. Yumuşak bir şekilde bırak. Nefesle bedeni tara. Kati Chakrasana'yla bitirelim. Ellerini göğüs kafesine bastır. Göğüs kafesinde hafifçe ellerine bastırsın. Nefes alırken açıl. Nefes verirken ellerine bak. Nefes alırken arkaya gidebildiğin kadar git. Nefes verirken ellerine bak. Nefes almalarla bir kutlama, nefes vermelerle bir şükretme hali. İyice gözlerin de geriye doğru baksın. Ellerinden güç al. Ellerin göğüs kafesini hafif çekiyor. Bir açılma hali. Bir kez daha yapalım. Yeterli. Elleri kızıştıralım. Nefes al. Yukarıya doğru yönel. Solum sağım, dişi eril, birleşsin. Nefes verirken aşağıya. Bugünkü ısınmamız da böylece tamamlanmış olalım. Görüşmek üzere.